Ehliyeti
olanlara büyük bir duyuru yapıldı. Bu kapsamda vatandaşların mutlaka yaptırması gerekiyor. Yaptırmayanların ise dev ceza ödeyeceği ifade edildi.
Ehliyet
sahiplerinin iki bin yirmi üç yıllarında ehliyet yenileme işlemleri nasıl yapılır sorusu araç sahibi vatandaşlar tarafından sorgulanmaya devam ederken geçerlilik süresi de azalmaya başladığı ifade edildi. Bu kapsamda Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre, eski sürücü belgelerinin kullanım süresi iki yıl daha uzadığı belirtilerek iki bin yirmi dört yılının Aralık ayına kadar yapılabileceği ifade edildi.
Peki ehliyet yenileme Ehliyet yenileme işlemini
nasıl yapılacak? süresi içinde yapmayanlara ise ceza verileceği, ehliyetleri geçersiz sayılacağı bildirildi. Yeni tip sürücü belgesi için ALO yüz doksan dokuz, ALO yüz doksan dokuz mobil uygulama veya N V I nokta gov nokta T R adresinden randevu alınabileceği belirtilerek ehliyet değişimi için nüfus müdürlüklerinden alınacak olan randevuyla beraber gerekli belgeler ile başvurular alınacağı bildirildi.
Ehliyet değiştirme
işlemleri için yetkili kurumlar nüfus müdürlükleri olduğu belirtilerek herhangi bir nüfus müdürlüğünde yapılabileceği ifade edildi. Gerekli evraklar.
Ehliyet yenileme
yapılması için bazı evrakların toplanması gerekiyor. Gerekli olan belgeler ise şöyle: nüfus cüzdanı veya kimlik kartı, sürücü sağlık raporu, son altı ay içerisinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf, kan grubu kartı, sağlık raporunda yer almıyorsa, sürücü belgesi değerli kağıt ve harç bedeli ile vakıf payının yatırılması. Ücretler ile ilgili ayrıntılı bilgi, randevu nokta n v i nokta gov nokta t r adresinden öğrenilebilmektedir. seksen üç lira ödenecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca belirlenen iki bin yirmi üç yılında uygulanacak kimlik kartı satış bedelleri, kanuni bildirim süresi dışında doğum nedeniyle ve değiştirme nedeniyle düzenlenen kimlik kartı bedeli seksen üç T L, kayıp nedeniyle düzenlenen kimlik kartı bedeli yüz altmış altı T L'dir.
Ödeme bankaları. Ehliyet yenileme
ücretinin yatırılabileceği bankalar ise şöyle aktarıldı. Akbank, Aktif Bank,
I N G Bank, Şeker Bank,
Türkiye Vakıflar Bankası, Türk Katılım Bankası, Albaraka Türk Katılım Bankası, Türkiye Cumhuriyeti, Ziraat Bankası, Türk Ekonomi Bankası, Garanti Bankası, Denizbank,
Kuveyt P T T Bank.